Merhaba sevgili Feygocular, Pokémon Trading Card Game Online'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Yani geçen üç bölüm boyunca e, dehşet bir şekilde turnuva, e, turnuvaya katılmıştım ve yani bu turnuva beklediğimden çok da farklıydı. Çünkü ben finale kadar çıkabileceğimi hiç düşünmüyordum. E, karşıma çok dişli rakipler çıktı, kimi hatalar yaptı, kimi zaman ben hata yaptım. Ama buna rağmen elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Geçen turnuvanın sonunda sizlere bir anket bırakmıştım. Ee, yani ne yapayım diye, botlarla mı savaşayım yoksa online savaş mı yapayım diye. Çoğunluk botlarla savaş demiş. Hani animelerde şey olur ya, hani e, çok önemli bir olaylar olur. Ardından üç dört bölüm böyle tatil bölümü olur, dinlenme bölümü olur. E, benim için de dinlenme bölümü bu olacak gibi. E, bu bölümde biraz daha rahatlayalım arkadaşlar. Ve bu arada oyuna yeni desteler gelmiş sonunda. E, yeni booster paketleri ve yeni tema desteleri gelmiş. Yani e, onlardan da belki satın alabilirim e, ilerleyen dakikalarda. E, şimdi yaklaşık yirmi kişi Gyarados destesi demiş. Yaklaşık kırk kişi de e, Hidden Depths demiş. O zaman Hidden Depths'le devam edeceğiz arkadaşlar. Yani ben o desteği seviyordum. E, botlarla savaşmak da gerçekten dinlendirici oluyor. Bu bölümde Tyson'a karşı savaşacağız. Yani kim bilir, belki iki belki de üç kişiye karşı savaşabilirim diye düşünüyorum. E, bu bölümden sonra da zaten minik bir turnuva olacak. E, Pokémon Trading Card Game Online yaklaşık yirmi bölüm sürer. Ondan sonra sezon finali veririz diye düşünüyorum. E, çünkü o hal yavaş yavaş bitiyor ve kanal eski seyrine devam edecek. E, ondan sonra belki ilerleyen zamanlarda tekrardan bu seriyi görebiliriz. Şimdi arkadaşlar, bu desteğiyle oynamayalı gerçekten uzun zaman oldu. Kimle başlasam diye düşünüyorum. O zaman ben Dodo ile başlamak istiyorum. Karşımda ateş ve bitki destesi kullanan bir rakip var. Golden'ı arka plana koyuyorum ve hazırım. Karşımda Bellsprout var. Ee, iyi ki Golden'ı çıkarmamışım çünkü Bellsprout'tan çarpı iki yiyor. Ateş enerjisi verdi. Bu tur bir şey yapamayacak sıra. Ben de e, Vali'yi kullanayım mı? Yani bir Pokemon'un evrimini bulmak amacıyla güzel olabilir. Ama sonraki tur kullanalım ya Vali'yi. Bu tur beklesin yani. Dodo'ya bir tane enerji veriyorum. Ardından double stab yapacağım. Ee, iki tane yazı tura atacağım. Tura başına on damage vuracağım abi. Evet, sadece on damage vurabildim. Olsun, bu da yeter. Yani bitki ve ateş destesi biraz garip. Yani yenebiliriz de yenilebiliriz de ama botlar çok da iddialı değiller bu oyunda. Onu da söyleyebilirim yani. Rakip bu arada destesini çöpe attı ve yeni kartlar çekti. Baya oha, kaç tane Lotad koydun oğlum? Oha lan. Bir sürü Lotad koydu anasını satayım. Şimdi valiyi kullanalım biz. Valicim. Ee, Dodrio güzel olabilir ya. Dodrio gerçekten güzel olabilir abi. Dodrio'yu bir alalım. Ee, ama şu an Dodrio'yu şey yapamayacağım. Bu biraz kötü oldu. Biraz düşüncesizlik ettim. Healing Scarf'ı takalım mı? Ondan önce bir Dive Ball kullanalım. Dive Ball sayesinde bir tane şey alalım abi elimize. Seaking alalım. Gayet güzel. Ee, Golden'ı Seaking yapalım.
Yani Seaking'le damage vurmadan önce ya da damage vuralım ya. Şöyle yapalım abi. Seaking'e bir tane enerji verelim. Dodrio'yu geri çekelim. Seaking'i başa koyalım. Ardından e, Seaking'e Healing Scarf da takalım. Çünkü bu eşya ona çok yakışıyor biliyorsunuz. Ta oyunun başlarında anlatmıştım bunu. Ardından bir de Reckless Charge yapalım ve rakibe kırk damage vuralım ve ilk ödül kartımızı alalım arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi. Evet, bir tane Great Ball buldum. Güzel, fena değil. Rakibim karşıma Lotad çıkardı. Lotad'la bana hasar verebilmesi için iki tane enerji koyması lazım. E o zamana kadar da ben onun işini bitiririm diye düşünüyorum. Bir tane Eevee'yi arka plana koydum. E, Dive Ball kullanıyorum. Bakalım Vaporeon var mıymış? E, bir tane Vaporeon alıyorum. Vaporeon'u da aldık. E, Great Ball kullanacak mıyım? Evet, Great Ball da kullanacağım. En üstteki yedi karta bakıyorum. Uygun bir Pokemon'u seçiyorum. Yani hmm, bir tane daha Vaporeon almaya gerek yok. Porygon zaten kötü. Gyarados elimizde kalsın bence ya. Gyarados alalım. Evet, bir tane Gyarados aldık. Ee, bu enerjiyi kime vereceğim? Bu enerjiyi Eevee'ye veriyorum abi. Aynen, Eevee'ye veriyorum. Ardından Reckless Charge yapıyorum. kırk damage'i yapıştırıyorum Lotad'ın kafasına. Evet. Rakibimiz e, Lotad'ı kasmaya çalışıyor ama nafile, yani yapay zeka olduğu için çok fazla strateji yapamıyor gibi. Yani mantıken arkadaki Pokemon'ları güçlendirmesi ve evrim geçirtmesi lazımdı ama yanlışlık yaptı. Olsun. Ee, şimdi ben Eevee'yi Vaporeon yapıyorum. Ardından arka plana bir tane daha Golden koyuyorum. Sonra tekrardan bir kere daha hmm, Reckless Charge yapıyorum abi. otuz damage kendime vurmuş oldum böylece ama olsun, ödül kartlarını pat pat alıyoruz. Ödül kartından bir tane daha Eevee çıktı. Karşımda başka bir Lotad var. Evet, Robo Substitute kullandı. Yani e, bunu öldürdüğümüz zaman ne yazık ki şey olmuyor. Oğlum neden geri çektin? Evet, geri çekti Robo Substitute'yu. Biraz saçma bir strateji. Arka planda bir tane Weepinbell kastı. Bu biraz sıkıntılı olabilir onu güçlendirirse. E, ben bir tane daha Eevee koyuyorum. Ardından bir kere daha Reckless Charge yapıyorum abi. Yani bir an önce enerji bulmamız lazım ki Seaking'i iyileştirelim. Yoksa diğer türlü ölecek ve fazla enerjim yok. Arka plandaki Pokemon'ları güçlendiremedim. Ee, bu arada Vulpix'e defans item'ı verdi. Bu enerjiyi Seaking'i kullanıyorum. Böylece Seaking yirmi iyileşiyor. Ee, ve bir kere daha Reckless Charge yapmadan önce Eevee'yi Vaporeon yapıyorum. Çok hızlı konuşuyorsam özür dilerim. Ee, ardından Reckless Charge'ı yapıyorum rakibime. üç tane ödül kartı kaldı. Yani rahat gidiyoruz abi. Yani bu seriyi devam ettirmek isterdim ama ne yazık ki dediğim gibi o hal bitiyor. Yani diğer serileri bekleyenler de var. Bu arada karşımda Victreebel var abi. Oha.
Bunu kasarsa var ya ayvayı yedik yani. Ayvayı yedik. Ne oldu? Ninetales var. Stadyum kartı oynayamayacağız. Oo. Zehirlendik ve confuse olduk. Bu çok kötü oldu. Bu gerçekten çok kötü oldu. Bu gerçekten çok kötü oldu. Yani ya Seaking'i iyileştirmeye oynayacağız ya da arka planda bir şeyler kasacağız. Sağlam damage vuran kim var? Bitkiden damage almayan, yani Gyarados'u kasabiliriz belki ama o da garanti değil. Bu biraz can sıkıcı oldu. Yani Seaking'i de ölüme terk etmek istemiyorum ama Hmm. Ya Vaporeon bitkiden çarpı iki yiyor. Ben Gyarados'a güvenmek istiyorum abi. Ee, tekrardan Reckless Charge yapıyorum. Sonra turumu bitireceğim. Vurabildik rakibe. Çok güzel ama kırk vurduk. Yani kırk vurmak yetmiyor. Zehirden damage aldım. Yavaştan gideceğim yani gözüm toprağa bakıyor. Rakibimiz bir tane daha Ninetales kastı. Ve tekrardan beni confuse etti ve zehirden damage yedim. Abi öleceğiz ya. Harbiden öleceğiz yani. Evet. Ben Gyarados'u oynamak istiyorum arkadaşlar. Ee, Seaking ölsün mü? Seaking ölmesin. Yer değiştirme yapıyorum. Onun karşısına Golden koyuyorum abi. Ve Seaking böylece kötü durum etkilerinden kurtuluyor. Done diyorum. Evet. Rakibimiz herhangi bir şey yapamadı. Bir tane daha su enerjisi aldım. Yani Gyarados'un mükemmel saldırısını kullanacak mıyım? Ee, Berserker Splash ne işe yarıyor? seksen damage rakibe vuruyor ama e, bütün oyuncuların defanstaki Pokemon'larına da on damage vuruyor. Aynı zamanda yani bu çok iyi bir şey değil. Aqua Tail'e gidene kadar ben bekleyeceğim. Yani bu tur herhangi bir şey yapmıyorum. Done diyorum. Rakibim de zaten Victreebel'e enerji kasamadı. O yüzden çok korkmaya gerek yok. Confuse etsin abi. Hiç sorun yok. Yani ben ona saldırmadığım sürece sadece zehirden damage yiyeceğim yani. Evet. Gyarados tamamlandı abi. Artık Gyarados bir canavar oldu. Gyarados'un son saldırısı doksan damage vuruyor. Artı bu Pokemon'daki her su enerjisi başına e, yazı tura atıyoruz. Gelen tura başına otuz damage fazladan vuruyor. Tam bir canavar. E, retreat yapıyorum. Gyarados'u sahaya sürüyorum abi. Golden'ı geri çektik. Aqua Tail yapıyorum. Evet, bakalım kaç tane tura gelecek. Bir tane geldi. iki tane geldi. Rakibe toplamda yüz elli damage vurduk. Çok iyi. Victreebel'i yatırdık. Bir tane daha ödül kartını alıyorum. Articuno çıktı. Yani bana Ninetales'la bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Rakip enerji yönetimini çok iyi yapamadı. O yüzden bu da onun sonu oldu gibi. Hmm, kime oynasam? Vaporeon oynayalım diğer yandan da. Aqua Tail yapıyorum. Bir kere daha Ninetales'ın da işini böylece bitireceğim yani. Minimum vursam bile işi bitiyor. Çünkü çarpı iki yiyor.
Evet, Ninetales'ı da yalan ettik. Son bir ödül kartım kaldı. Karşıma kim çıkarsa çıksın. Ee, bu savaş bizde arkadaşlar. Rakip ne yazık ki bir şey yapamayacak. Evet. Kolaydı. Gerçekten kolaydı. Yani e, turnuvadaki ölümcül maçları gördükten sonra bunlar gerçekten kolay geliyor. Rakibi böylece yalan ettik arkadaşlar. Evet, halen daha zamanımız var. Halen daha zamanımız var. Bu çocuğu yendik. Günlük görevimi tamamladım mı? Günlük görevimi de tamamladım. Ee, böylece yirmi beş tane oyun parası aldım. Su level'ımı biraz arttırdım. Sıradaki yeni görev ne, onu da merak ediyorum. Halen daha su diyor. Gayet güzel. Zaten ben de suyla devam etmek istiyordum. Bu sefer Penelope'la savaşacağız arkadaşlar. Su ve psişik Pokemon'ları kullanıyor. Bakalım neler yapabilecek. Evet, Penelope'la savaşmaya başlıyorum arkadaşlar. Yani daha bunlarla ilk defa savaştığım için bazı e, trainerlarla, o yüzden çok zorlu değiller. Ama dediğim gibi yani üçüncü kez falan olan savaşınızda e, yapay zekada yavaş yavaş güçleniyor. Evet, Psyduck'le başlamak durumundayım. Ne yazık ki bu destede Psyduck'in herhangi bir evrimi bulunmamakta. Arka plana herhangi bir Pokémon da koyamadım. Bu gerçekten çok kötü oldu. Bir tane daha Psyduck koymak durumundayım. E, Last Special kullansam mı? Rakibin defanstaki her Pokemon'u başına bir kart çekin diyor. E, ya da eğitmen kartımı arasam. Ben Last Special kullanacağım. üç tane kart çekmek istiyorum. E, Golden geldi. Çok güzel. Yani Golden'ı kasabilirim. Healing Scarf henüz kullanmayacağım. Done diyorum. Turumu bitiriyorum. Evet. Rakip Starmie yaptı bir tane. O biraz sıkıntı. Reckless Charge yedik. otuz damage yedi Psyduck. Bir sonraki tur öleceğiz gibi. Ee, Vali geldi. Vali ile birlikte o zaman bir tane Seaking bulabilirim abi. Çok güzel. Ee, Seaking'e de bir tane e, Healing Scarf veririm. Ardından diğer enerjiyi kime veririm bilmiyorum. Yani kime versem ölecek gibi. O yüzden bu tur enerji vermeyi düşünmüyorum. Done diyorum ben abi. Evet, rakibim arka planda Starmie kasıyor. Enerji düşürsen de e, biraz sıkıntı olabilir aslında. Düşürmeseydin daha iyiydi. Be lanet olsun sana. Evet. Psyduck Reckless Charge yedi. E, Staryu kendisine on damage vurdu. Şimdi Seaking ile birlikte onun işini bitireceğim. Ben de kırk vuruyorum zaten. Evet. Bunu veriyorum abi. Şu an karşıma Starmie'yi almak çok mantıklı gözükmüyor. Ee, Skyla'yı kullanabilirim. Skyla'yı gerçekten kullanabilirim. Ee, bir tane Dive Ball istiyorum abi. Dive Ball sayesinde de Magikarp bulacağız. Magikarp'ı da Gyarados'a evrim geçireceğiz. Evet. Magikarp'ı alıyoruz. Magikarp defansta kalsın. Ardından Seaking ile birlikte e, Reckless Charge yapıyoruz ve Starryu'nun işini bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet, şu an başa baş gidiyor. Mücadele daha çok erken safhaları, herhangi bir şey demek için erken. Ee, karşımızda Pantump var. Great Ball kullandı rakibimiz. Ekans buldu. Astonish yaptı. Astonish ne işe yarıyor? Aa, bir kartım çöpe geri döndü. Olsun. Çok süper bir kart değildi. Gyarados gitseydi ama gerçekten üzülürdüm yani. Evet, Magikarp'ı Gyarados yapıyorum. Arka plana bir tane Articuno koyuyorum. Profesörün mektubunu kullanıyorum. İki tane enerji çekiyorum böylece. Ee, Gyarados'a bir tane şey vereyim ya da kime versem? Articuno'ya mı versem? Articuno'ya verelim ya. Articuno'ya verelim. Evet. Ee, tekrardan Reckless Charge yapacağım arkadaşlar. Rakibe kırk vuruyorum. Sıra rakipte. Bakalım o ne yapacak. Yani otuz damage vuran saldırısı için çok beklemesi lazım. Pokemon Fan Club kullandı. Bir tane Barboach, bir tane de Staryu aldı eline. İkisini de defansa koyacak büyük ihtimalle. Koydu da. Tekrardan Astonish yaptı. Bir tane enerji kartım desteme geri karıştırıldı. Ee, Fisherman'i kullanacak mıyım? Henüz değil abi. Ee, bu enerjiyi Seaking'e mi versem, Articuno'ya mı versem? Articuno'ya veriyorum. Ya da Hmm. Bilemedim. Articuno'ya verelim ya, sorun yok abi. Articuno'ya verdim. Tekrardan Reckless Charge yapacağım. Ee, ve Pantump'un işini bitireceğim arkadaşlar. Güle güle. Toplamda otuz damage vurduk. Kendimize bir tane ödül kartı alıyorum. Porygon çıktı. Şu an karşımda Ekans var. yetmiş canı var. Biraz sıkıntılı olabilir. Rakibin elinde herhangi bir kart olmadığı için çok bir şey yapamadı. Arka plana bir tane Eevee koyuyorum. Ee, ardından ben karşıma şeyi istiyorum ya. Barboach'ı. Kolay bir rakip gözüküyor. Yani Ekans'ın canı biraz daha fazla. O yüzden Pokemon Catcher'la şansımı deneyeceğim. Evet. Yani Starmie'yi de alabilirdim ama hmm, bu çok güçlü ya. Starmie'yi mi alsak? Yani Starmie kasılırsa sıkıntı yaratabilir. Starmie'yi indirmek daha mantıklı ya. Starmie'yi indirelim biz. Evet, Reckless Charge yapıyorum arkadaşlar. kırk damage Starmie'ye vuruyorum. Ama bu sürekli kendisini iyileştirecek. Enerji ata ata. O yüzden çok sorun değil. Recover yaptı. Tamamen kendisini iyileştiriyor. Sorun değil abi benim için. Ee, ben o zaman Seaking'e bir tane enerji veriyorum. Ardından Seaking bu tur iyileştiği için e, Suking Horn yapıyorum. Total doksan vuracağım ve Starmie'nin işini bitiriyorum abi. Yani büyük bir tehlikeden böylece kurtulduk. Ödül kartımı alıyorum. Gerçekten rahat bir bölüm ya. Turnuvadan sonra harbiden dinlendim abi. Harbiden dinlendim yani. Evet. Lapras'ı arka plana koyabiliriz. Ee, çöpte bir tane su kartımız var. Henüz almaya gerek yok. Ee, şu an Reckless Charge yapacağım. kırk damage Barboach'a vuracağım.
Sıra rakibimde, bakalım o ne yapıyor. Yani çok güçlü kartları yok. En güçlü kartını da yatırdım zaten. Bir kere daha e, Sucking Horn yapıyorum. Reckless Charge yapmayacağım. Boş yere kendime damage vurmayacağım. Barboach'ı da indirdik. Barboach Hayrettin Paşa'yı da indirdik. Sky'la aldık. Bir tane karşımda Staryu var. Evet. Rakibimiz bir tane Trevenant kastı. Hmm, Skyline'ı kullanıyorum. Ne olur ne olmaz. Elime alacağım kart Max Potion olacak. Max Potion elimde kalsın. Sonradan da bir tane daha Reckless Charge yapıyorum arkadaşlar. Rakibe kırk vuruyorum. Tamam, bu savaş bizde ya. Gerçekten korkmamıza gerek yok yani. Yani arka plandaki Pokemon'ları hiç kasamadı. Hmm. Bir kere daha Reckless Charge yapıyorum. Staryo'nun da işini bitiriyorum. Rakibin son bir Pokémon daha kesersek e, bu maçı kazandık. Zaten rakip bir tane ödül kartı alabilmiş. Çok da korkmamıza gerek yok gibi. Şu an karşımda Trevenant var. Yani bu biraz sıkıntı olabilir ama şöyle bir şey yapacağım. E, bir tane enerji veriyorum Seaking'e, ardından arkadaşlar e, Sucking Horn yapıyorum. doksan damage vuruyorum. Bir sonraki tur onun işini bitireceğim. Evet, sıra rakipte. Herhangi bir şey yapamadı. Tamam abi, maçı kazandık yani. E, çöpten enerji alıyorum. Bir tane su enerjisi aldım çöpten. Onu Seaking'e bağlıyorum abi. Ardından da e, Sucking Horn yaparak rakibin işini bitiriyorum. Güle güle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da zorlu savaşlar değildi. Hızlı hızlı bitirdik. Günlük görevimi de büyük ihtimalle yapmış olabilirim. Evet. Bir tane booster pack geldi. Artı su level'ım iki oldu. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Ee, booster pack'i ilk olarak açalım. Bir de kart arka planı geldi. Su kartlarına özel. Fena değil. Fena değil. Ee, şimdi ben ilk olarak booster pack'i açmak istiyorum. Zaman kalırsa bir mücadele daha yapabilirim. Ya da şu an hızlıca yapsak mı yapmasak mı bilemedim yani. Yapalım mı? Yapalım anasını satayım, yapalım. Evet, bir mücadele daha yapıyoruz arkadaşlar hızlıca. Yani normalde üç tane mücadele ardarda arda yapmazdım ama hızlı hızlı bittiği için e, yapalım dedim. Bu normal ve dövüş türü e, destesi kullanıyor. Yani toprak Pokemon'ları da çıkabilir. Herhangi bir şey çıkabilir, bilemiyorum. E, kimle başlayalım? Porygon'la başlayalım. Porygon bizim kurbanımız olsun. Arka plana Magikarp'ı koyuyorum. Golden'ı koyuyorum. Ondan sonra done diyeceğim. Yani daha yapabileceğim bir şey yok. Zaten savaş başladı. Done demeye gerek kalmadı. Rakip Great Ball kullandı. Boldore buldu. Ee, bir tane su kartını kime veriyorum? Kime versem bir Eni kullanalım. Ya da kullanalım mı? Kullanmayalım ya, dur. Golden'a bir tane enerji verdim. Done dedim, turumu bitirdim abi.
Evet, rakip Boldor'u e, evrimleştirdi. Roggenrola'yı evrimleştirdi. Boldore yaptı. Destesini değiştirdi. Oo, karşımızda Fearow var. Bu biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Oo. Abi elimizi değiştirmezsek sıkıntıya girebiliriz. Ben bu e, Magikarp'a bir tane enerji veriyorum. Ondan sonra Eni kullanıyorum. İki oyuncu da e, elini destesine geri, geri koyuyor ve altı tane kart çekiyor. Yani bunu yapmak şu an çok da iyi olmadı aslında. Gerçek anlamda çok iyi olmadı. Yani Fly'la kırk damage yiyebiliriz. Bu biraz sıkıntı. Karşıma Boldor'u alsam Boldor'u kasması biraz zor olabilir. Yoksa diğer türlü Fly yiyeceğiz. Ben Pokemon Catcher yapıyorum abi. İşe yaramadı, lanet olsun. Arka plana bir tane daha Magikarp koyabilirim. Kurban etme amacıyla. Bir tane daha Golden da koyalım. Ee, Dan diyorum abi. Kötü bir başlangıç. Gerçekten çok kötü bir başlangıç. Oha abi, bu ne kadar hızlı evrim geçirdin sen ya. Ne kadar hızlı evrim geçirdin. Skyline'ı kullanıyorum. Elime bir item kartı alacağım. Dive Ball'u alalım abi. Çok hızlı oynamamız lazım. Çok hızlı oynamamız lazım. Yani bizi sadece Gyarados kurtarabilir ya. Gyarados var mı? Gyarados'u alıyorum arkadaşlar. Gyarados'u aldık. Magikarp'ı Gyarados yaptık. Magikarp'a bir tane Magikarp'a bir tane daha enerji veriyorum. Ardından Done diyorum. Evet. Adam arka planda şeyi kastı ya. Gigalith'i kastı. Bu çok sıkıntı. Bu gerçekten çok sıkıntı. Gyarados'a bir tane daha enerji verdim. Ardından Done dedim. Turumu bitirdim. Arka plan savaşları oldu. Bu ne abi? Herkes arka planda bir şeyler kasıyor. Bu gerçekten iyi oynuyormuş. Gyarados'a bir tane daha enerji verdim. Skyline'ı kullandım. Ee, onun sayesinde ne aldım? Profesörün mektubunu mu alsam? Fisherman mi alsam? Bakayım abi. Vali alıyorum ben ya. Vali alıyorum. Evet, valiyi aldım arkadaşlar. Ondan sonra turumu bitirdim. Rakibimiz Fearow'u kasmaya başladı. Fly yaptı. Ee, bize damage vuramadı. İşe yaramadı Fly. Ee, Porygon'u geri çekiyorum ben. Ardından Vali'yi kullanıyorum. Porygon'u geri çekeceğim. Seaking alıyorum bir tane. Ee, bu Golden'ı geliştiriyorum. Porygon'u geri çekiyorum dediğim gibi. Gyarados'u sahaya koyuyorum. Ardından Gyarados'la Aqua Tail yapıyorum abi. Gyarados, sana güveniyorum dostum. Sana güveniyorum yani. Evet, rakibe damage'imizi vurduk. Ödül kartımı aldım. Vaporeon çıktı. Güzel, fena değil. Gigalith sıkıntı. altmış vuracak. Sonraki tur yüz vuracak. altmış damage bize sıkıntı yapmaz diye düşünüyorum yani. altmış damage nedir ki? altmış damage sorun değil abi. Yani tek atmamız lazım bu arada ona ya. Hmm. Abi Gyarados'un Aqua Tail'ini kullanalım. İnşallah tek atarız. Bayağı bir tura gelmesi lazım tek atmamız için. İki tane yetti mi? Yetmedi. yüz damage yiyeceğiz abi, lanet olsun, ne oluyor? Abi.
Yatıracak lan galiba Gyarados'u. yüz damage vuracak bize. Abi çok büyük sıkıntı. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Oo. Gyarados yattı abi. Çok sıkıntı. Ben Turalara güvenmiştim ama işe yaramadı. Lanet olsun. Healing Scarf da yok değil mi? Hmm, bu büyük sıkıntı ya. Bu büyük sıkıntı. Ne yapıyoruz abi? kırk damage vuracağız yani. Yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Reckless Charge yapıyorum. kırk damage atıyorum rakibime. Abi büyük sıkıntıya düştük. Büyük sıkıntıya düştük. Gigalith bizi patates edecek yani. Of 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 of. Artık hep yüz vuruyor. Artık hep yüz vuruyor abi. Porygon yalan olsun. Yenildik galiba ya. Gerçekten yenildik galiba. Articuno, sana güveniyorum koçum. Articuno'ya güveniyorum. Hem dövüş türü Pokemon'lar Articuno'ya e, eksi yirmi az vuruyor. Yani bizi kurtarırsa Articuno kurtarır ya. Gigalith bayağı kanser yarattı çünkü. Lanet olsun sana Gigalith. Lanet olsun. Articuno'yu Fiendice kullanabilirim ama yani enerji enerji alabilirim Fiendice'la birlikte. Yani seksen damage yiyeceğiz. Bir sonraki seksene ölürüz. Yok abi. Porygon'u oynayacağız. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yenildik galiba ya. Articuno hadi oğlum. Dan diyorum. Abi çevirirsek efsane olur ama arka planda da bayağı Pokémon kastı ya. İmkansız gözüküyor. Oo. Bir tane daha enerji bulmam lazım. Bir tane daha. Bir, bir Pokémon daha kurban ediyorum. O da e, Magikarp olsun. Yenildik galiba ya. Yenildik galiba. Özel su enerjisi, bunu Articuno'ya veriyorum. Dan diyorum. Bir sonraki turda enerji gelirse çok güzel olur ama Gigalith bizi mahvetti ya. Gigalith bizi mahvetti abi. Muscle Band kullandı. Of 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 of. Evet, şu an Articuno'ya güvenmekten başka çarem yok. Articuno yenilirse oyunu kaybettik abi. Su enerjisi gelsin ne olur. Gelmedi. Of of. Find Ice yapıyorum. Başka bir çarem yok. Ee, su enerjisi su enerjisini elime alıyorum. üç tane. Evet abi, seksen damage yiyeceğiz sonraki tur. Ölebiliriz yani, kaybedebiliriz. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Evet, seksen damage yedik abi. Ee, arka plana bir tane E V kasacağım. Ondan sonra Articuno'ya bir tane daha şey enerjisi veriyorum. Su enerjisi. Ee, Freezing Wind yapıyorum. yüz damage vuruyorum Gigalith'e. Ödül kartı alıyorum. Ama çevirmem çok zor. Çevirmem gerçekten zor yani. Evet, bir tane Seaking kasabilirim. Hmm, rakip bir şey yapamadı. Tekrardan damage'leri koyacağız abi. Ee, bir tane Seaking kasalım. Bir tane Vaporeon kasalım. Hatta Articuno'yu da geri çeke yani geri çekebiliriz belki. Geri çekme ücreti birmiş zaten. Arka planda Vaporeon kasıyorum. Ee, Freezing Wind yaptım. Roggenrola'yı da devirdim abi. Ödül kartımı aldım.
Karşımda bir tane Dugtrio var. Earthquake altmış vuruyor. Az vuracak ama bana. Çok kansermiş ya bunun destesi. Aa yattık lan, yattık, kırk vurdu. Lanet olsun, yanlış hesapladım. Abi yenildik. Yenildik arkadaşlar, yenildik. Lanet olsun, lanet olsun. Evet. Ne yazık ki arkadaşlar ilk ilk kez bir eğitmene karşı yenildik. Yanlış hesaplama yaptım. Gerçekten son anda yanlış hesaplama yaptım. Benim hatam. Yani rakibimi biraz hafife aldım, doğrudur. Ee, Gigalith gerçekten çok fenaydı ama sağlık olsun. Yenmek de var, yenilmek. Bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha da diyebileceğim bir şey yok. Artık e, Pokémon Trading Card Game Online'ın bir sonraki bölümünde Discord üzerinden bir turnuva olacak. Ee, ilerleyen zamanlarda büyük bir turnuva da olacak ama o ikinci sezona sarkabilir belki. Ee, turnuvaya zaten şu an Discord üzerinden arkadaşlar katılacak. Beni bekliyorlar galiba. Daha da diyebilecek bir şeyim yok. Artık Pokémon Trading Card Game Online'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.